Merhaba sevgili takipçilerim ve arkadaşlarım. Şu an Adana Ceyhan Kösreli kasabasında büyük çapta çiftçilik faaliyetleri gösteren Geç Tarım mısır ekim hazırlıkları için gübreleme işlemi yapıyor. Ben de burada sizlere mısır ekimi öncesi nasıl gübreleme yapılır bununla ilgili bir video çekeceğim. Mevsim mısır ekim zamanı ve tabii ki çiftçiler mısır ekiyor. Kösreli kasabasının çoğunluğu birinci ürün dedikleri mısırdan ekiyor. Ve şu an gübreleme işlemi yapılıyor. Bununla ilgili sizinle bir video paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şu anda mısır ekiminden önce John Deere 5403 ile gübreleme işlemi yapılıyor. Gübrelemeyi yapan arkadaşımız Geç Tarım çalışanlarından Paşa Bey. Gördüğünüz gibi ekim öncesi gübreleme yapıyor arkadaşlar. Evet, şu anda çalışan arkadaşlar bizlere fırfıra gübre dolduruyorlar. Evet, Geç Tarım çalışanları fırfıra gübre dolduruyorlar. Fırfır traktörün arkasındaki aparat arkadaşlar. Gübre atmada yardımcı oluyor. John Deere 5403 Paşa Bey. Gördüğünüz gibi tarla biraz çamur ama arazi iş veriyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bu da Geç Tarım büyük traktörlerinden, devasa traktörlerinden biri. Geç Tarım genelde John Deere ağırlıklı çalışıyor. Evet, bu da John Deere'nin 6215 R serisi. Gördüğünüz gibi çok büyük ve kuvvetli bir traktör.
Evet arkadaşlar, gübreleme işleminden sonra da sırt çekme makinası denen bir aparat ile gübre karıştırılacak. Toprağı gübreleyip mısırın verimini arttırıyoruz arkadaşlar. Tarla bazı kısımları biraz çamur. Paşa abimiz gübreleme işlemine devam ediyor. Ters değiştirdi. Bu tarla bitti. Evet arkadaşlar, gübreleme işlemi bitti ve başka bir tarlaya gidiyorlar.